Teknofest'te bu yıl yüz bin genç yirmi bir ayrı kategoride projelerini yarıştırdı. Teknofest'te bu yıl BAHÇEŞEHİR Koleji öğrencileri damga vurdu. Eskişehir Fen ve Teknoloji Lisesi Dırdır on takımı Teknofest iki bin yirmide Uçan Araba Tasarım Yarışması serbest kategoride Türkiye birincisi oldu. Takıma ödülü İçişleri Bakanı Süleyman Soylu verdi. Bu başarılı takımın öğrencileri başarılarını, tasarımlarını mikrofonumuzda paylaştı. E, Sayın seyirciler, biz şu anda BAHÇEŞEHİR Koleji'ndeyiz. Yanımızda da son derece başarılı öğrenciler var. E, Teknofest'in bu yılki adresi Gaziantep'ti ve Eskişehir'e e, ödül getirdiler bu başarılı öğrenciler Uçan Araba Tasarım Yarışması'nda. E, şimdi tabii detayları onlardan öğreneceğiz. Öncelikle tebrik ediyorum sizleri.
Teşekkürler, sağ olun.
Çok teşekkür ederiz.
Sizleri tanıyabilir miyiz?
Ben Ali Eren Kılınç, Fen ve Teknoloji Lisesi'nde on birinci sınıf öğrencisiyim.
Ben de Batı Dakkur, aynı şekilde ben de Fen ve Teknoloji'de on birinci sınıf öğrencisiyim.
Yarışma süreci nasıl başladı, nasıl hazırlandınız? Ee, biraz bu tasarımdan bahseder misiniz?
Tabii, yani Teknofest üç yıldır düzenleniyor ve T üç Vakfı'nın e, koordinatörlüğünde düzenleniyor. E, yarışmanın farklı kategorileri var ve e, şu anda da en önemli kategorilerden bir tanesi uçan araba tasarım yarışması. Bizden istenen belli gereksinimler var ve bu gereksinimleri yerine getirebilecek bir tasarım yapmamız ve bunu simülasyonda hayata geçirmemiz isteniyor. Teknik detaylardan bahsedecek olursak biraz da arkadaşım göstersin.
Hı hı. Ee, biz daha çok aracımızda aerodinamik yapıya, yani havada nasıl ilerleyecek buna dikkat ettik. Ee, uçan arabadaki çünkü en önemli şey bu, uçak, aynı şekilde uçaklarda da bu şekilde. Ee, bunun dışında gürültü azaltmak çok önemli, konforu sağlamak çok önemli ve en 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 önemlisi güvenliği sağlamak en önemlisi. Bunlar için ayrı ayrı çalışmalar yaptık.
Okulun Fen ve Teknoloji Lisesi bilgisayar öğretmeni Sibel Güney Özbayra, projenin nasıl yola çıktığını, öğrencilerle birlikte yürüttükleri çalışmaları anlattı. Özbayra pandemi sürecini fırsata çevirdiklerini vurguladı. Şu anda da yanımızda Sibel hocamız var, bilgisayar öğretmeni ve bu güzel, başarılı yenilikçi ekibinde başında bulunuyor. Onlarla birlikte çalıştı. Ee, hocam öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Fen ve Teknoloji Lisesi'nde bilgisayar öğretmeniyim. Ee, ekip farklı alanlarda çalışan arkadaşlarımızdan oluşuyor. Ee, her biri kendi alanında çok da yetenekli. Ee, uçan araba az önce öğrencilerim de bahsettiği gibi e, farklı farklı alanları bir arada barındırıyor. Ee, bu şekilde.
Biz tabii ki iki öğrencimizle röportaj yaptık ama burada görüyoruz ki birbirinden başarılı, yetenekli öğrencilerimiz var. Kaç kişilik bir ekiple yarışmaya katıldınız?
on kişilik bir ekip yarışmaya katıldı. E, iki tane sözcümüz oldu pandemi sebebiyle takımımızdaki sayı azaltılmasından. İki sözcümüzle birlikte Gaziantep'e gittik ama e, arkalarında on kişilik büyük bir ekip yer aldı.
Başarılarından, başarılarından dolayı tebrik ediyorum arkadaşlarımı da.
Peki bu proje nasıl oluştu? Tabii ki öğrenciler muhakkak e, özellikle ilk aşamada çok heyecanlılardı. E, sizinle neler paylaştılar?
Pandemi sürecini fırsata çevirdik diyebilirim. Pandemi sürecinde evde kalmaları onların kendilerini biraz daha geliştirmelerini sağladı. En büyük emek onların emeği. Hani bizler sadece onlara yol göstericiyiz. Bizim onların emeğiyle bu aşamalara geldik.
Daha sonra öğrenciler birincilik ödülüne layık görüldükleri uçan araba tasarımın sunumu yaptılar. Öğrenciler tasarımda güvenlik konusunun öncelikleri olduğunu belirttiler.
Bunun dışında aracımızda kullanacağımız parçaların maliyetleri, imalat yöntemlerini çıkartarak orada sunumlarını gerçekleştirdik ki akıllarında gerçekçi bir tasarım oluşsun.
Bunun dışında başta da ör- e, öneminden bahsettiğimiz gibi e, kullanıcı güvenliği var ve e, Maslow'un ihtiyaçlar e, hiyerarşisinde de yaşamaktan sonraki en önemli şey güvenlikti. Bu yüzden en büyük önceliğimizi güvenliğe verdik. Ve aracımızda güvenliği üç ana e, bölüme ayırdık. Yapısal, donanımsal ve yazılımsal güvenlik.
Yapısal anlamda aracın üzerinde bazı komponentler var. Bu komponentlerin e, bazı analizlerini aldık. Bunlara C F D analiz deniyor. Ve havanın bu komponentler üzerinde nasıl aktığını, nasıl davrandığını aslında gösterdik ki aracın güvenilirliğine dair parçalarımızın doğru sonuç verdiğini anlayabilelim.
Tasarım yarışmasının birincisi olan öğrenciler ve öğretmenler birincilik ödülleriyle fotoğraf çektirdi.
Türkiye'nin en iyi takımı.